Selamlar. Viranşehir'den İdan abimiz aracını getirdi bize LPG montajı için. Aracı Opel Mokka 2023 model. Henüz kaç kilometrede abi? 10.000 kilometrede. Araç 10.000 kilometrede, buna LPG sistemini taktık. VSI 3 direkt enjeksiyonlu kit. Prins marka. Montaj nasıl abi?
Süper. Teşekkürler.
İdan abi Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Ellerine sağlık.
İdan abi zaten kendisi engelli, son 5 sene içinde bir kaza sonucu
Ha, belden aşağı felç.
Belden aşağı felç oldu. Geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olasın.
Bir de şunu hatırlatalım özellikle. Allah korusun kaza maza durumu olduğu zaman aracın içinde sıkışan birileri varsa hemen onu çekiştirmeyelim. İdan abi bunun kurbanı oldu. Yani bilinçli davranılsa bu şekilde olmazdı belki. Bilginiz olsun. Montaja bakalım mı abi? Gel bir montaja bakalım. Montajımız bu şekilde. Araç direkt enjeksiyonlu 3 silindir. Montaj yapmak için bu manifoldu komple söktük. Uzatma meme kullandık. Enjeksiyonlarımız şu kapağın altında. Aracın elektronik beyni, bizim taktığımız elektronik beyin, şu gaz filtresi, regülatör şurada. Beyin dediğimiz regülatör şurada. Bu da bilgisayar kablosu. Uzaktan göster bakalım. Montaj bu şekilde. Hiçbir şey belli olmuyor. Araç normal, orijinali gibi duruyor. Dolum noktası şurada. Benzin LPG. LPG tankı simit tank kullandık. O da sepenin yerine geliyor. Şimdi İdan abiyle biz provaya çıkalım. Pardon.
Ha, şöyle.
<laughs> Provaya çıkalım. Bakalım benzinle LPG arasında bir çekiş farkı var mı yok mu? Çıkalım abi.
Aha.
Gel seni bindirelim.
Dur dur. Abi kasma yapıyor ya. Sabahtan beri ayaktayım ya.
He.
O yüzden ben Bunu da al.
Bunu da atayım.
Çıkar abi.
Bu da böyle. Tamam.
Garanti belgesi ve ruhsat burada.
Garanti belgesi.
Al abi.
Bu, ha, çek. Çek çek.
Şöyle.
Ha. Sakın. Ha.
Tamam. Al
Bu da aynı. Niye? لا تحط اول هذا. حط الدراجة olsun.
Al abi.
Yendir. Tamam. Yukarı kaldır gelir. Tamam. Yendir aşağı biraz. Ha. Tamam. Çek, çek. Ha, şunu. Ha, ha.
Tamam.
Tamam, çek. Çek, tamam. Bir saniye gel bu tarafa. Ha. Tamam böyle. Kalk.
Bunu dik bırakıyorum değil mi? Aküyle koyuyorum. Değil mi?
İdan abi, şimdi gazdayız. Ayağını sabit tut abim.
Tamam.
Benzini aldım abim.
Tamam.
Tekrar gaza aldım. Bir şey fark ediyor musun abi?
Fark eden bir şey yok.
Nasıl? İyi mi?
İyidir.
Provamızı yaptık. Çekiş performansına baktık. Benzinle gaz arasında bir fark gördük mü?
Yok, rampadan iyidir.
Güzel. Montajımız tamam. 2 yıl sistem garantisi. Bir de 2 yılda motor koruma paketiyle beraber. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Buradan Viranşehir'e de selamlar.
Aleykümselam.
Yolunuz açık olsun abi.